Şimdi ben genel zemini hazırladıktan sonra yine bu full coverage fondötenle concealer gibi kullanmak için, yani kapatıcı özelliğini kullanmak için göz çevresini gördüğünüz şekilde bu fondötenle bir tık örtüyorum. İlerleyen filmlerde size farklı kapatıcıların nasıl kullanıldığını, ne tip özellikleri olduğunu, nerelerde daha çok işe yarayacağını hepsini detaylı olarak anlatacağım. Buradaki en önemli ayrıntı sevgili hanımlar ve beyler, kirpik aralarını, bakın şu alt kirpik aralarında boşluklar vardır. Oraları hiçbir şekilde es geçmemeniz. Yani oraları mümkün olduğu kadar doldurmanız. Artı şu göz pınarlarında boşlukları hiçbir şekilde es geçmeyin lütfen. İşte orası görünmüyor. Hayır. Orası görünmüyor diye bir şey yok. Hiçbir zaman unutmayın. Küçücük küçücük detaylar makyajın bittiğinde kocaman farklılıklar oluşturur hanımlar ve beyler. Bunu özellikle bu şekilde uygulamaya özen gösterin lütfen. Çok açık tenli, sarışın bir hanımda makyajın nasıl görünmesiyle alakalı olarak size bir takım uygulamalar yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi zemini komple bitirdik. Bunun üzerine pudra uygulaması yapacağız. Pudra uygulamasının şöyle bir önemi var sevgili arkadaşlar. Pudra uygulaması yapılmadığı zaman makyajın kalıcılığıyla alakalı olarak ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Nedir bu sıkıntılar? Hepimiz etrafta duyuyoruzdur zaten. Hani işte ben makyaj yapıyorum ama makyaj kusuyor ya da akıyor. İşte yarım saat sonra hiçbir şey kalmıyor. Kalmaz tabii. Soruyorum mesela. Diyorum ki öyle bir durumda siz diyorum peki pudra uyguluyor musunuz? Ya da pudra uygulayan bir hanıma diyorum ki siz fondöten uyguluyor musunuz? Hayır, ben sadece pudra ya da fondöten uyguluyorum. Hayır arkadaşlar. Bunlar etle tırnak gibidir. Bunlar unla maya gibidir. Birbirinden ayrılmaz. Siz bunları tek başına uyguladığınız zaman sizin makyajınızın kalıcılık süresi çok ciddi şekilde düşecektir. Eğer siz tamam yarım saat bir saat benim için hiçbir sakıncası yok, düşebilir vesaire gibi düşünüyorsanız tamam o zaman sıkıntı yok. Ama makyajınızı yaptınız, akşama kadar idare etsin, aralarda tık tık ufak dokunuşlarla bütün bir gece sizi idare etsin istiyorsanız o zaman önce fondöteni ardından pudrayı çok ince ve ihtiyacınız olduğu kadar uygulama yapmanız lazım. Neden ihtiyacınız olduğu kadar? Sakın şu yanlışa düşmeyin. Ne kadar çok fondöten, ne kadar çok pudra, ne kadar çok far vesaire uygulama yaptığınızda makyajınız daha güzel olur, kalıcılığı artar.
Böyle bir durum yok. İhtiyacınız neyse, yani diyelim ki bu arkadaşınki gibi mesela çok böyle temiz bir cildiniz var. Fakat hani siz bu cilde rağmen gittiniz bir sürü böyle fondötenleri, pudraları üst üste uyguladınız. O makyaj zaten belli bir süre sonra kusar, kendiliğinden kusar. Çünkü kaldırabileceğinden fazla yük yüklüyormuş gibi düşünmenizi rica ediyorum. O nedenle ihtiyacınız neyse onu o kadar uygulama yapmanız lazım. Şimdi biz burada bazı bitirdik. Ardından geldik pudra uygulamasına. Polina arkadaşımız açık tenli olduğu için kendisine ne yaptık? Bayağı ciddi böyle açık bir fondötenle güzelce bir zemin yaptık, baz yaptık. Onun üstüne şimdi toz pudrayla bütün fondöten sürdüğümüz alanları güzel şekilde kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, fondöten uygulanan kısım, fondöten artı pudra uygulanan kısım. Şimdi çok ciddi farklar var burada. Yani baktığınızda hani çok daha hem doğal duruyor hem çok daha güçlü ve böyle kendinden emin bir duruşu oluyor tenin. Aynı zamanda bu dediğim gibi kalıcılığını da arttırıyorsunuz. O yüzden siz siz olun, fondöten ve pudrayı çok azar azar da olsa bir arada kullanın ki hem aradaki farkı göreceksiniz. İlerleyen dönemde bana atacak olduğunuz maillerde, bana yazacak olduğunuz mektuplarda onların hepsini güzel güzel anlatırsınız, farklarını anlatırsınız ki ben de bu filmleri neden yaptığımı, amacına uyup uymadığını görmüş olurum. Çok daha mutlu olurum. Çünkü her an için sizlerle irtibatta kalacağız. Sizden gelecek tavsiyeler doğrultusunda, istekler doğrultusunda makyajları belirleyeceğiz. Sizden gelecek olan resimler doğrultusunda sizin doğrularınızı, yanlışlarınızı göstereceğiz, söyleyeceğiz. Sizleri buraya davet edeceğiz, stüdyomuza davet edeceğiz ve burada sizlere makyaj yaptırıp o makyajlarda neleri yanlış yaptığınızı, neleri doğru yaptığınızı birlikte analiz edip varsa yanlışlarınız onları düzelteceğiz vesaire vesaire. Şimdi kulağıma bazı sorular geliyor. Makyaj yapmayı bilen arkadaşlar, hanımlar, beyler diyorlar ki cildi güzel kapattı. Göz altını kapattı ama göz üstüne bir şey sürmedi. Göz üstüne bir şey sürmedim. Neden sürmedim? Hemen onu da anlatayım arkadaşlar. Посмотри.
Şimdi bakın burada çok fazla kapatmaya yönelik sıkıntılar görünmüyor. Dolayısıyla zaten biz buraya şimdi far uygulaması yapacağız ve far uygulamasından sonra kaş altlarında vesaire oralarda böyle işte pigmentlerle bir takım uygulamalar yapacağız. Ve dolayısıyla burayı daha fazla ürünle yormak yerine oraya şu an için hiçbir şey sürmeden direkt olarak far uygulamasıyla orayı kapatmayı daha uygun görüyorum. Bunu siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Kendi isteğinize ve kendi ihtiyacınıza yönelik olarak direkt olarak hani fondöten ya da concealer'la çok ince bir şekilde kapatarak da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi ben bu makyajda Polina'ya yaparken bu makyajı çok fazla göz üstünü kapatmaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi fondöten ve pudra uygulamasından sonra bakın şu gördüğünüz sünger şu an bembeyaz ve tertemiz. Bütün bu kaşların üstündeki tatam, bakın fondötenleri ve pudraları temizliyoruz. Aynı zamanda şu saç kenarlarında, şakaklarda da fondöten ve pudralar birikme yapacaktır. Onları da bakın temizlediğiniz zaman kaşı boyarken çok daha temiz bir zeminle karşı karşıya kalırsınız. Onun üzerine fondöten ve pudranın üzerine kaş kalemi, far ya da işte kaş rimelleri boyama uygulaması yaptığınızda kullanacak olduğunuz yoğunluk artacağı için temiz bir zemine yapacak olduğunuz uygulama çok daha sağlıklı ve çok daha iyi sonuç verecektir. O yüzden size böyle bir dipnot olarak tavsiyede bulunmuş olalım. Şimdi zeminimizi hazırladıktan sonra hafif bir gölgelendirmemiz olacak. Bu gölgelendirmeyi ister biraz daha koyu tonlarda fondötenle, ister koyu tonlarda pudrayla ya da direkt olarak bu işi yapan bazı ürünler var. Onları uygulayarak hani sonuca varabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi gölgelendirme işlemi için, kontür işlemi için Nars'ın Rapa Nui diye bir ürünü var. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Bunu fırçamla alıyorum. Hafif hafif yumuşatıyorum ve rengi daha sağlıklı şekilde görebiliyorum.
Ve ardından saç diplerinden başlayarak, bakın saç diplerinden başlıyorum. Şakaklara doğru iniyorum. Bu yapmış olduğumuz gölgelendirme işlemi sayesinde yüzümüz çok daha keskin ve çok daha makyajın ortaya çıkacağı bir şekle bürünecek. Şakaklardan elmacık kemiklerin üzerine doğru geliyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu işlemi yaparken çok fazla acele etmemenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü bu biraz riskli bir işlem. Burada ipin ucunu biraz kaçırıp biraz fazla ürün kullandığınız zaman yapmış olduğunuz zemini tamamen bozma riskiniz çok fazla. Dolayısıyla biraz daha böyle yavaş yavaş ağır ağır yapmanız sizin için çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi elmacık kemiğinin oralarda iyice güzel bir şekilde ortaya çıkardık. Şimdi omuzlar ve çene itibariyle arada birazcık dengesizlik olduğu için şu çene kemiğinin alt kısmını, bakın şurayı da birazcık böyle gölgelendirerek geri plana almaya gayret ediyorum. Buradaki gölgeyi çenenin altına doğru, hatta zaman zaman gıdık diye tabir ettiğimiz şurada hafif böyle bir işte gıdıktır aslında onun ismi yani. Direkt olarak hani bu çene kemiğinin altına geldiğinizde gıdığın üzerine de tık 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 şu şekilde uygulama yaparak bir bütünlük sağlayabilirsiniz. Ardından kaş altından başlayarak, neden kaş altından başlayarak dedim biliyor musunuz? Çünkü burun gölgelendirmesi yaparken sadece şu burnun kenarına şu kısmı siz gölgelendirme yapıp bıraktığınız zaman burada bir leke gibi bir sorunmuş gibi görünebilir. O nedenle bu benim keşfimdir. Kaş altından başlayarak burnunuzun kenarını içine alacak şekilde biraz daha koyu bir ürünle gölgelendirdiğinizde burada daha bir bütünlük içerisinde daha böyle bir sertlik demeyeyim de daha ortaya çıkacak şekilde bir gölgelendirme işlemi olacaktır. Bakın burnun tam şu uç kısmını ve burnun altını da gölgelendirme işlemiyle biraz daha şık ve güzel hale getirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde gölgelendirme işlemi yaptığımız zaman direkt olarak zaten T bölgesi dediğimiz şu burnun üstü ve alın ortasını içine alacak olan bölge direkt olarak daha böyle bir aydınlık halde ortaya çıkmış oluyor. Bunu tekrar üzerinden geçerek de güçlendirerek de daha çok ortaya çıkartabiliriz ya da bu şekilde de bırakabiliriz. Bu tamamen sizin kendi isteğiniz ve kendi zevkinizle o doğru orantılı bir şey. Ben bunu birazcık daha netleştirmek istiyorum şimdi. Burnun üstüne şu işlemi yaptığım zaman şu gölgenin direkt olarak daha şık bir şekilde güçlenmesini sağlıyorum. Bunu aynı şekilde şu çene ucuna da hafif bir şekilde uygulama yaparak daha sağlıklı bir neticeye varabiliriz sevgili arkadaşlar. O bölgelere hafif fondöten uygulaması yaptığımız için tekrar denge sağlama anlamında az evvelki toz pudrayla üzerinden hafifçe geçiyorum. Böylelikle fondöten, kapatıcı, pudra ve gölgelendirme işlemini yapmış oluyoruz arkadaşlar.